Antalya'nın Demre ilçesine gidenler yaz aylarında 12-13 derecelik suda serinliyor hem de kayalardan çıkan kükürtlü suyla şifa buluyor.
Ağustos sıcakları güneyi adeta kasıp kavuruyor. 40 dereceye ulaşan sıcaklık nemle birleşince nefes almak zorlaşıyor. Antalya'nın Demre ilçesine gelen turistlerse sıcağı hissetmiyor. Çayağzı Limanı yolu yakınlarındaki şifalı olduğuna inanılan su, serinlemek isteyenlerle dolup taşıyor. İki ırmakta kaynak suyu akarken kayaların arasından da soğuk ve kükürtlü su fışkırıyor. Suyun kas ağrılarına, güneş yanıklarına, mantar hastalıklarına ve böcek ısırmalarına iyi geldiğine inanılıyor. Bölgede Demre Belediyesi ile Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı tarafından Soğuk Suda Hayat Var projesi hayata geçirildi, yüzme havuzları oluşturuldu. Vatandaşlar aynı zamanda şifalı olduğu söylenen çamura giriyor, sonra da havuzlarda temizleniyor. Yolun sonunda ise Burguç adında bir su kaynağı var.
Ben bu kükürtlü su ve yüzümdeki çamurun etkisini duydum cilt hastalıkları için. Onun için geldim ve gerçekten rahatlattığını gördüm. Herkese tavsiye ederim.
Ben Almanya'da yaşıyorum, Münih'te. Her yaz buraya geliriz. Şu an mesela burası 40 derece. Su da 13 derece. Çok da güzel deriyi serinletir, vücudu serinletir. Gece de mışıl mışıl güzelce uyuyabilirim.
Ayağımda mantar hastalığı var. Bu suyun cilt hastalıklarına iyi geldiği söyleniyor. Genelde bu suya her yaz gelmeye çalışıyoruz. Ayak rahatsızlığı geçiyor bu suya gelince.
Bölgede Bizanslılardan kalan 1000 yıllık derin bir havuz bulunuyor.